Hayatım boyunca senin yanında olacağım. Her zaman sana sadık kalacağım.
Hayatım boyunca senin yanında olacağım. Her zaman sana sadık kalacağım. Peder Bey, her şey tam olsun. Hiçbir tören ve dua atlanmasın. Ve bir de sabaha kadar sürmesin.
Bakın Peder Bey, oğlum evlenmek için ne kadar heyecanlı. O yüzden lütfen hızlı ve düzgünce yapalım.
Gelini çağırabilirsiniz.
Tabii ki Peder Bey.
Anne? Anne bak, Ritika geliyor.
Aa, hayır, dur bekle bir saniye, dur. İlk önce nazarını atalım. Sonra törene geçersin. Mala, tepsiyi getir. Ah Tanrım. Çok güzel olmuşsun kızım. Kimse sana nazar değdirmesin.
Hanımefendi, nazarını dikkatli atın. Kimse geline kötü gözle bakamasın. Bay Kaleş, neden Ranveer'in düğünü için bugünü seçtiniz? Sebebini anlayamadım da.
Neden bugün yoksa uğurlu bir gün değil mi ha?
Hayır, hayır, konu o değil Bay Kaleş. Bugün uğurlu olsa da tuhaf bir tarih Bay Kaleş. Havayı görüyor musunuz? Havanın böyle olduğu bir günde neler olacağı hiç belli olmaz efendim.
Bakın bayım. İsterse fırtına olsun. Bugün oğlumun evlenmesi için uğurlu bir gündür. Çünkü oğlum mutlu olacak. O yüzden dualarınızı gelinimden esirgemeyin. Ritika, beyefendinin duasını al.
Mutlu olun.
Bayım, bugün evlenmek için uygun bir gün değil mi? Ranveer ve ben bugün yeni bir hayata başlayacağız da o yüzden uygun olmasını istiyoruz.
Hayır, günde bir sıkıntı yok. Ama bugün yıldızlar da tuhaf bir şekildeler. Yani bugün tarih kendini tekrar edecek demek oluyor.
Kimsenin aklına gelmeyecek bir şey olacak.
Benim de kimsenin aklına gelmeyecek bir planım var. Her şey Ishaani'nin beklemediği bir şekilde olacak.
Bugün tuhaf bir gün çünkü çok tuhaf bir şey olmak üzere. Ve bugün çok güzel çünkü kumrularımız yeni hayatına başlayacak.
Nasıl?
Yani demek istediğim şu ki öldü sandığınız bir sevdiğiniz tekrar hayatınıza girecek.
Çok doğru söylediniz bayım. Aşk kuşlarımız yeni bir hayata başlayacak. Ve Ritika neredeyse ölümle savaştı. Ranveer'le evlenebilmek için. Öyle değil mi canım?
Çok güzel söylediniz.
Ritika canım. Hadi, uğurlu vakit gelmek üzere. Nereye gidiyoruz?
Ishaani, neden bu kadar uzak duruyorsun? Hadi gel, yaklaş. Ishaani gel, bu akşam iki aşık birbirine kavuşacak, sen de gör. Benim Ranveer'i ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ve o da beni çok seviyor. O yüzden seni bırakıp benimle evleniyor.
Yanımızda durup bu birlikteliğimize en yakından şahit olmanı istiyorum. Lütfen evlenirken bizi izle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.